Allah razı olsun. Bu kader meselesini okuyorduk da bu kader çok mühim olduğu için. Burada üstadımız yani rahmetli Sungur abi çok şey yapardı bunu. Böyle üstünde dururdu bu cüz-i ihtiyari, kader meselesi, kader ilim nevindendir değil mi? Şimdi benim anladığım Abdülkerim abi şeyse tavsiye et veya sizin ekleyeceğiniz onu anlatıyorduk. Kader diyor ilim nevindendir. İlim ise maluma tabidir. Ta geçen seneden güneş hangi gün ne zaman doğacağı biliniyor. Ona göre zaten şey yapılmış, yazılmış. Değil mi? Yani o yazıldığı için orada doğmuyor. O saatte doğacağı için değil mi orada yazılmış? Bak bu bir ilimdir. Bizim bilmemiz ona müdahale olmuyor değil mi? Zaten diyecek üstadımız kader yüksekten bakan bir ayna misaldir. Mesela sen uçakla gidiyorsun, gözünde böyle güzel hassas bir dürbün olsa, baksan ki böyle diyelim Gebze'den bir tren hareket etti. Bir de diyelim İstanbul'dan bir tren hareket etti. Ondan sonra bir saatlik yol, yarım saat sonra bunlar buluşacak bir yerde. Böyle iyice hassas bir dürbün olsa bak sanki makinist, ne, makinist değil de o şeyler nedir? Rayları değiştiren. Orada görevli rayları değiştirmeyi unutmuş. Sen de uçaktan bak sanki desen ya bunlar yarım saat sonra çarpışacak. Desen. Sonra hakikaten çarpıştı. Sonra uçak indi. Polisler geldi seni yakaladı. Ne oldu? Sen suçlusun. Niye? Ben ne yaptım? E sen bildin. Ya ben bildim ama karışmadım ki. Yüksekte olduğum için gördüm mesela. Anlaşıldı değil mi? İlim nevinden bak. Öbürü ama müdahale etse ha, o zaman mesul olur. Şimdi bir de mesela İstanbul'dan çıkan tren için Gebze ne kadar mesafede? Diyelim bir saat mesafede. Misal. Ama sen yüksekten hem aynı anda İstanbul'u görüyorsun hem Gebze'yi görüyorsun. Bak senin için nedir? İkisini, ikisi zamana haldir. Ama İstanbul'daki için Gebze nedir? Bir saatlik mesafededir. Anlaşıldı değil mi? Evet, oku bak izah edecek. Veya bununla alakalı Abdülkerim abi. Ha? Alisan abi sen ne dersin? Bak bu mühim olduğu için aklınıza gelirse bunu şey yapalım yani bu kader meselesini. Buyurun. Bunu tekrar oku Murat, dördüncüsü. Yani anlaşılsın diye bu mühim bir nokta olduğu için. Evet.
Dördüncüsü kader ilim nevindendir. İlim maluma tabidir. Yani nasıl olacak öyle taalluk ediyor. Yoksa malum ilme tabi değil. Yani ilim desatiri malumu harici vücut noktasında idare etmek için esas değil. Çünkü malumun zatı ve vücudu haricisi iradeye bakar ve kudrete istinad eder.
Hem ezel mazi silsilesinin bir ucu değil ki şeytanın vücuduna esas tutulup ona göre bir mecburiyet tasavvur edilsin. Belki ezel mazi ve hal ve istikbali birden tutar, yüksekten bakar bir ayne-i misaldir. Ayne misaldir. Öyleyse daire-i mümkünat içinde uzanıp giden zamanın mazi tarafında bir uç tahayyül edip ona ezel deyip o ezel ilmine eşyanın tertip ile girmesini ve kendisini onun haricinde tevehhüm etmesi, ona göre muhakeme etmek hakikat değildir. Şu sırrın keşfi için şu misale bak. Senin elinde bir ayna bulunsa, sağ tarafındaki mesafe mazi, sol tarafındaki mesafe müstakbel farz edilse, o ayna yalnız mukabilini tutar. Sonra o iki tarafı bir tertip ile tutar, çoğunu tutamaz. O ayna ne kadar aşağı ise o kadar az görür. Fakat o ayna ile yükseğe çıktıkça o aynanın mukabil dairesi genişlenir. Gitgide bütün iki taraf mesafeyi birden bir anda tutar. İşte şu ayna şu vaziyette onun irtisamında o mesafelerde cereyan eden halat birbirine mukaddem, muahhar, muvafık, muhalif denilmez. İşte kader ilm-i ezeliden olduğu için ilm-i ezeli hadisin tabiriyle manzar-ı aladan ezelden ebede kadar her şey olmuş ve olacak birden tutar, ihata eder bir makam-ı aladadır. Biz ve muhakematımız onun haricinde olamaz ki mazi mesafesine bir ayna tarzında olsun.
Bak demek Cenab-ı Hak bak ilmi ezeli hadisin tabiriyle manzara aladan ezelden ebede kadar her şey olmuş ve olacak birden tutar, ihate eder bir makama aladadır. Bak bu çok mühim. Cenab-ı Hakk'ın ilmi elbette her şeyi ihate etmiş. İlminin haricinde bir şey yok. Hatta o yokluk diyor ya, orada üstadımız orada yokluğu anlatırken diyor ilmi ilahinin haricinde bir şey yok ki ona atılsın. O bize göre yokluk mesela. Zahiri adem yani. Çünkü ilmi ilahi var. İhate etmiş. E şimdi elbette Cenab-ı Hak evvel ahir her şeyi hem o yaratmış hem her şeyi biliyor, bilecek. Bu ilmi ilahidir. Bilmese zaten ilah olmaz. Allah her şeyi bilendir değil mi? Amenna ve saddakna. Ha, ama bize bir cüz-i ihtiyarı vermiş. Akıl vermiş. Sonra peygamber göndermiş. Değil mi? Kitap göndermiş. Yolları da çizmiş. Buyurun. Sen ihtiyarınla hangi yolda istersen seni ben götüreceğim. Zaten aşağıda anlatacak da biraz böyle zihnimiz bu meseleyi idrak etsin diye. Mesela arabaya biniyorsun. Şimdi diyorsun ki mesela filan yere beni götür. Götürdü. Ya sen niye getirdin beni buraya? Doğru, ben getirdim. Ama sen istedin ben getirdim değil mi? Şimdi biz medreseye bu akşam derse niyet ettik, yola çıktık ve geldik oturduk. Öyle değil mi? Buyurun. Peki bizi yürüten kim? Allah. Gözümüzü gördüren Allah. Değil mi bak? Hep Allah. Allah dilemese, bizi yürütmese biz gelemeyeceğiz. Ama Aynı adam günaha da girebilir, gidebilir günah bir yere mesela. E, onu da yürüten, ayağını yürüten Allah. E peki suçu ne? İşte suçu oraya meyletmesi. Oraya gitme arzusu, isteği, oraya meyletmesi onun suçu. Sen nereye istesen Cenab-ı Hak götürüyor. Bak buraya gelsen getirecek seni. Hem de sevap kazanacaksın. Misal aşağıda izah edecek de genç kardeşler biraz bu meseleyi anlasın diye. Evet buyur. Beşincisi, beşincisi.